Uyan, karanlığa yazacakların var daha. Önce elçisiz dualar sardığımı yaz göz ucumdaki yaraya. Sırrını soğuktan sakın, yanağını yalnızlıktan. Gözün alamuğuna alışırken karanın, yaz. Sunakta bir tutam saç sana, bana yazılmamış mektup. Ölüyorum. Yazdı ve ağırdı kokusu kurşundan. Tesellisi düşmüştü gecenin, vardiyasını şaşmıştı dolunay. Eskimo dedim, bilebilir mi benim bildiklerimi? Ya da ben üşümüş olabilir miyim onun üşüdüğü gibi? Ölüyorsun. Sigarayı çoğaltmışsın ve kederlerini. Sesine cılız ıslık, gözüne meczup fer benden sana bu sefer. Yaz. Sol kürek kemiğimle dayandım gelişigüzel tımarlanmış kapıya. Kalp vuruşlarımı emanet edip cilasız göğsüne girdim her seferinde sessizliğe. Her sözümü sana ettim. Duydun ve duymazdan geldin. Aylar geçti ve yıllar senin yazboz tahtanda. Ben de duran hep o yaz. Sokaklarda ölüme yürüyenler, öykü doğuran bir kadın ve Adem soyu, şiir doğuran bir adam ve ben ayaza duran yaz. Haylaz bir fırtına olmak isterdim sıkı sıkı ayıplarını örtünmüş tüm insanlara. Sıyırmak ayıplarını örtülerinden ve ayıplarını sermek onlara. Yaz. Biçildi şehrin gri betonları, bir köşede senin hüzünlerine düştü, karadan gözüne sürme. Bendeki güneş artığı üleşelim, İçildi nehrin girilmez suları, bir yudum da benim dizlerime düştü. Ateşten taç serine, eldeki yalnızca ölüm ödeşelim. Tünekte sürgün kargalar, sunakta bir tutam saç sana, ettiğim tüm sözleri geri istiyorum. Dilimdeki yaradan değil suskum, nöbetleşe toprağa deliyor kızılca kıyamet ve hayra alamet. Omzumun ucu, omzumun ucu, omzumun ucu ve sol kürek kemiğim, bilekte kırmızı leke ve kelepçe, kasıkta veda mektubu. Düşümde asa gördüm yaz. Ense kökümden eksiltilmiş kemikle yara savladım asaya. Boynumdan şarap içti illetli biri. Yılan ol dedim asa, yılan ol. Kurtar, kurtar, kurtar. Güneşte midir en devasa envar? Peşime Musa ve asa, döşüme olanca kanca. Bükülmüş derime, iğrimiş ketene, ıslanmamış kefene sarın beni. Yaz, noktaya nefes, gecende öyle bir gazel sana.